Evet sevgili öğrenciler ve değerli arkadaşlar, tekrar merhabalar. 5. videomuzla birlikteyiz kanalımda. Bu çalışmada neler öğreneceğiz, neler yapacağız? Am is are'larla birlikte soru formlarını öğreneceğiz. Nasıl sorular oluşturacağız ve bu sorulara nasıl kısa cevaplar vereceğiz, bunlara bakacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Don't forget English is simple and fun with Arzu Teacher. Evet, önce çok genel ve önemli bir hatırlatma ile başlamak istiyorum ki İngilizce'de arkadaşlar soru oluşturmada geçerli bir genel kural vardır. O da şudur. Cümledeki fiil veya varsa yardımcı fiil, bunları ilerleyen derslerimizde göreceğiz. Mutlaka cümlenin en başına getirilir. Bunu aklımızda tutmak her zaman işimize yarayacaktır. Evet, evet, hayır sorularını to be yani am is are'larla nasıl yaparız? Şöyle düşünün. Ben bir öğretmenimdir. Bu olumlu bir tespit, olumlu bir düz cümle değil mi? Bundan nasıl bir evet hayır sorusu yapabilirim? Kendi kendime sorabilirim. Ben bir öğretmen miyimdir? Cevaplar evet ya da hayır. Ya da sizin bana sorduğunuzu düşünebiliriz bunu. Arzu Hocam, siz bir öğretmen misinizdir? Yine evet ya da hayır şeklinde iki seçenekli cevaplar verebiliyoruz. Arkadaşlar bunlara İngilizce'de yes no question'lar diyoruz. Evet hayır soruları. Çünkü bir soru türümüz daha var. Onu da birkaç ders sonra yine çalışıyor olacağız sizlerle birlikte. Evet, düz cümle yapımız neydi bakalım? Subject'im öznem Ali. Bu cümledeki durum fiilim is ve object'im yani subject'in ve verb'ün dışında kalan, evet cümlemi tamamlayan, cümleme anlam veren ama şimdilik benim için çok aşırı önemli olmayan grup object yani nesneydi. Peki soruları nasıl oluşturacağız? Bir önceki slaytı eğer hatırlıyorsak cevabı kolay.
Bakın bakalım subject'in ve verb'ün konumu alttaki soru formunda nasıl değişmiş? Verb başa geliyor ama İngilizce alfabesinde büyük harfte i bulunmadığı için I olarak yazmak zorundayız. Bunu da unutmayalım. Öznem bu defa ikinci sıraya düşüyor. Yani arkadaşlar, soru oluştururken ne yapacağız? Özne ile yüklemin yerini değiştireceğiz. Bu kadar basit. Yes, no questions for am is are. Evet, evet, hayır sorularımıza bir bakalım bakalım öznelere göre. Bir önceki derste de bahsettiğim üzere sevgili arkadaşlar, you, they ve we are aldığı için ortak gruplandıracağımı söylemiştim. He, she ve it de is alacağı için yine onları da ortak gruplandıracağımı söylemiştim sonrasında. Daha sade, daha kolay bir tablo var önümüzde. Fiilim en başta, kendi kendimize de bazen sorular sorabiliriz. Yani gramer yönünden bunun hiçbir sıkıntısı yok. Ha, anlam yönünden evet olabilir. Karşılıklı bir konuşmada tabii ki are you diye sorarız karşımızdakine. Ama kendi kendime düşünürken, kendi kendime konuşurken neden bir am I sorusu yapmayayım? Tabii ki yapabilirim. Am I young? Ben genç miyim? Are you young? Sen genç misin ya da siz genç misiniz? Ya da sizler genç misinizdir? Is he young? O adam genç midir? Evet, buraya dikkat ediyorum. Am is are'lar her zaman başta, cümlenin sıralaması artık değişti arkadaşlar. Evet, kısa cevaplarda ama dikkat etmemiz gereken bir püf nokta var. Tahminler var, evet biliyorum. Doğru arkadaşlar. Kısa cevaplarda sadece subject'e yani özneye ve verb'e yani fiile yer veririz. Peki neye yer olmayacak? Evet, object artık kısa cevaplarda yer almayacak. Çünkü kısa cevabın zaten mantığı da bunu gerektirmiyor sevgili arkadaşlar. Short answers, evet, nasıl vereceğiz kısa cevapları? Olumlularda yes, I am. Olumsuzlarda no, I'm not. You için yes, you are, no, you aren't. He, she, it için yes, he is, no, he isn't. Fakat burada fark ettiyseniz yıldızlı bazı noktalar var.
Bu noktalara lütfen dikkat edelim. Bunların yanlış kullanımlar olduğunu, bunlardan kaçınmamız gerektiğini özellikle yazılı sınavlarda mutlaka ki aklımızda tutalım. Neden? Arkadaşlar şimdi yes you are zaten kısa bir ifade. Çünkü normalde yes you are old gibi bunun devam etmesi gerekiyordu. Zaten kısa olan bir ifadeyi ben daha yani nasıl kısaltacağım? Bu mümkün değil. Şu kullanımlar cümle içinde oluyordu. Yani olumlu ya da olumsuz cümlede. İşte you're old, you're my friend, you're my sister gibi. Ama kısa cevabı verirken mutlaka artık you are şeklinde açık açık yazmamız gerekiyor. Çünkü dediğim gibi zaten kısa, daha ne kadar kısaltabilirim? Bakın yes he is. Oldukça kısa bir <laughs> cevap değil mi? Hani bunun daha da kısaltılması mümkün değil. Bu çok önemlidir. Çok sık yapılan hataların başında gelir. Aman dikkat arkadaşlar. Bu arada size yine bir bonus vereyim. Grameri başka kitaplardan, kaynaklardan, ders referans kaynaklarından çalışanlar affirmative adında bir ifade görürler. Arkadaşlar affirmative demek aslında positive demektir. Gördüğünüzde şaşırmayın. Devam edelim bakalım. Oh, time for practice. It's your turn to study following practices. Şimdi ilk bölümde soru oluşturmanızı, ikinci bölümde de bu sorulara kısa cevaplar vermenizi bekliyorum arkadaşlar. Evet, sorularımız gelsin. Let's make yes, no questions. Size yine süre vereceğim. Bir 60 saniyeniz olacak, hiç merak etmeyin. Ayşe is from Adana. They're smart. I'm bored. Bu arada bilmeyenler için smart neydi? Clever, wise, intelligent değil mi? Zeki, akıllı anlamında bir sıfat. Bored, canı sıkılmış, canı sıkkın anlamında bir sıfat. We're late. Ve biz geç kaldık. Artık sizin için bunlar çok kolay çalışmalar arkadaşlar. Yine doğru cevapları alacağımı biliyorum. Hadi bakalım.
Bitirenler vardır ama herkes için bekliyoruz. Bu arada mutlaka yazarak çalışın arkadaşlar ve renk kullanın. Aynen benim gibi. Bunun çok faydasını göreceksiniz. Öğrencilerime de hep bunu söylüyorum. Süremiz bitti. Evet, gelsin bakalım cevaplar. Is she from Adana? Are they smart? Am I bored? Biraz önce bahsettiğim gibi kendi kendime de soru sorabilirim, evet. Ama eğer bu bir diyalogsa, karşılıklı iki kişi konuşuyorsa tabii ki are you bored daha anlamlı olacaktır. Ama gramer yönünden ikisi de doğru, bir sıkıntımız yok. Ve yine aynı şekilde are we late? Are you late? Güzel. İkinci etap geliyor eğer hazırsanız. Let's give short answers this time. Is she from Adana? Bu cümleye pozitif ve negatif short answer vermenizi istiyorum arkadaşlar. Are they smart? Am I bored? Are you late? Good luck everyone. Unutmayın, kısa cevaplarda sadece subject ve verb vardı. Ama verb kısaltmalarını da unutmayın. Kısanın da kısası, aşırı bir kısalığa hiç ihtiyacımız yok. Eminim bitirenler vardır. Evet, süremiz de azalıyor. Aa, bu müziği seviyorum. <laughs> Bana da çok büyük enerji veriyor. Oh, hazırsak geliyor. Is she from Adana? Yes, she is. No, she isn't. Are they smart? Yes, they are. No, they aren't. Am I bored? Yes, I am. No, I'm not.
Are you late? Yes we are. No, we aren't. Tebrikler arkadaşlar. Çok güzel cevaplar geldiğini biliyorum. Evet, bu bölümün sonuna geldik. Don't forget, English is fun and simple with Arzu Teacher. Thanks for watching and see you in part 1-6. Bir sonraki bölümümüzde diğer bir soru türü olan WH question'lara bakıyor olacağız. Kendinize iyi bakın. İngilizce hayatınızdan eksik etmeyin. Take care. Bye bye.